Çocukların genellikle alerji uzmanlarına veya çocuk doktorlarına öksürük, hırıltı, nefes darlığı veya burun tıkanıklığı, geçmeyen öksürükler gibi şikayetlerle gittiğini görürüz ve genel anlamda hastalık tanısı konur muayene sonrasında. Yani çocukta astım olduğu söylenebilir veya e, burun tıkanıklığına bağlı kronik bir nezle olduğu söylenebilir. Eğer burada biz alerji testlerine başvurarak spesifik olarak çocukta ev tozu alerjisi olduğunu tespit etmemişsek ve eğer genel anlamda bir alerjik bronşit olabileceğini söylemişsek, o zaman hasta yanlış olarak toza karşı alerjik olduğunu varsayabilir. Burada tabii ki astım ya da kronik nezle, sinüzit, geçmeyen öksürük teşhisi koyarken mutlaka alerji testleriyle hastalığın netleştirilmesi, alerjinin netleştirilmesi çok önemlidir. Ancak kan testinde ya da deri testinde çıkan bir sonuca göre ev tozu alerjisi olduğunu söylemek gerekir. yüzde on kadar çocukta e, alerjik olmayan astım olduğunu düşünürsek bu çocukların da bir şekilde tozun mekanik etkisiyle tıkanabileceği ya da bulgular yaşayabileceğini bilmek lazım. Çocuk ev tozuna karşı alerjik olmasa bile toza karşı aşırı reaksiyon sergileyebilir. İşte bunu karıştırmamak adına mutlaka solunum yolu problemi yaşayan ve alerjiden şüphe edilen bir çocukta alerji deri testi veya kandan spesifik I G E ile alerji tanısına gitmek gerekir.